Barak Han'ın tacı olmadan hiçbir vakit gerçek bir han olamam.
Beni çağırmışsınız Yüce Obar.
Söyle bakalım, Barak Han'ın tacı nerededir?
Ulu ruhların fısıldadığına göre başı karlı aladan gölgesinin düştüğü, toprağı en kızıl, yaprağı en yeşil meşe ağacının dibinde.
Tüm ormanı kazın. Oğuz'un toprağa koyduğu Atam Barak'ın tacını alıp bana getirin.
Emredersin Yüce Obar.
Barak Han'ın tacı başıma geçtiğinde soydaşlarımız akın akın buraya gelecek. O vakit yalnız Gök Hanlığı değil, Türklerin bulunduğu her yerde it barakların hükmü sürecek. Soyları, destanları yok olacak.
Haydi. Bu taraftan.
Dayan Akkız.
Ulukam, Arçuray.
Geciktiniz. Vakti daralmış. Tez içeri geçirin. Yolda candaşını kaybetmişsin. Yaralı sağ olsun.
Her yeri kazın. Barak Ağa'nın tacını bulmadan dönmeyeceğiz. Emredersiniz efendim.
Dayan kız, ne olur dayan.
Senin kolun nasıl Batuga? Çok acır mı?
İyiyim ben, acımaz.
Kimi vakit yalan söylemek büyüklüktür oğul. Herkes kolunun ne kadar acıdığını görür. Ben görürüm ki ruhun kolundan çok acır.
Ulukam, sen Akkız'ı iyileştir. Benim ruhum zaten iyi olur. Hem bu kolumdaki acıyla eski dostuz biz.
Soğuk ama çok değil.
Ruhum çekilir.
De hele Ulukam. Yaşayacak mı?
Onu gök tengri bilir. Biz bize bildirileni biliriz. Geldiklerini bilirdim.
Gök Tengri'nin lanetledikleri. İt baraklar. Kara it yılanının zehri. Siz oraya geçin.
Haydi. Haydi. Hepimiz bir yakınını kaybetti. Kim var kim yok öldü. Öldürüldü. Ölmeye de devam ederiz. Ama albızlık yapıp türlü türlü oyunlar kuran Ulu Ece'nin bütün suçları ortaya çıksa da ona hiçbir şey olmaz. Suçsuz ananı gözünü kırpmadan öldüren Han baban Alpagu Han Ulu Ece'sine kıyamadı. Yaptıkları yanına kaldı.
Ben de senin gibi düşünürdüm. Ta ki han babamla konuşuncaya kadar.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünürsün? Göktengri'ye ne ettik de bizi bu duruma soktu?
Düşünmedim. Çünkü her şey ortada. Göksaray oyunların yeri, hainlerin barınağı olmuş. Göktengri'nin bizi albızlarla cezalandırması için başka bir şeye gerek var mı?
O halde neden bütün ihanetleri eden, masum anamı sana öldürten o Ulu Ece'nin boynunu vurdurmadın?
Ulu Ece bu söylediklerini kabul etmedi. Bütün bunların iftira olduğunu söyledi. Tılsım'ın Ulu Ece'nin eliyle öldüğüne dair bir kanıt yok. Ulu yargıda elinde kanıt yokken kimsenin cezasını vermez. Ama eğer yaptıysa da cezasını çekecektir. Ulu Ece hakkındaki iddiaları ne unuturum ne de unuttururum. Ben Ulu Ece'yi değil, hanlığı düşünürüm. Rus vareklerle el ele verip İtbaraklarla mücadele etmek için birlik olmalıyız. Ulu Ece'nin desteğine ve yardımına ihtiyacımız var. Bu itbarakların nasıl tehlikeli, nasıl canavar ve kanla beslendiklerini bilirim. Ben bugüne değin ne yaptıysam törem için, hanlığım için ve devletim için yaptım.
Hele şu belaları bir atlatalım da hiç merak etme. Ulu Yargı doğru kararı verecektir.